Arkadaşlar, bugün SteelSeries Prime Plus'ın tanıtımını yapacağım. İlk başta kutu içeriğiyle başlayalım.
Arkadaşlar, ilk başta bu şekilde geliyor. Sonra dışındaki kutuyu çıkarınca böyle bir yer geliyor. Yani bu şekilde bir kutu çıkıyor. Sonra böyle bir yer geliyor. Yani mouse'u görüyoruz. Sonra arkadaşlar alt kısımdan kablo ve kullanım kılavuzu çıkıyor. Yani fiyatına göre iyi ama yanında sticker ya da yedek skates tarzı bir şey gönderilse iyi olabilirmiş.
Arkadaşlar, şimdi siz mouse'u ilk aldığınızda nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Şu şekilde işte kablosu böyle çıkıyor. Skatezleri falan gayet güzel, böyle kayıyor yani. Kablosunu buradan takıyorsunuz. Bu şekilde geliyor. İlk aldığınızda böyle gelmiyor. Sizin için resetleyeceğim. Evet arkadaşlar, ilk başta bu şekilde geliyor. Tam odaklamıyor ama ne yazdığı çok önemli değil. Mouse'un tekerleğini kaydırarak bu şekilde geçiyoruz. Sonra altındaki şu tuşa basıyoruz. Buradan DPI'yi ayarlıyoruz. Şöyle tıklayarak mesela 1200'de kullanalım ilk başta. Sonra şuna basılı tutuyoruz. Burası geliyor. Buradan DPI yani GPI'yi, sonra polling rate'ini yani hertzini ayarlayabiliyoruz ama sürekli 1000'de kullanmanız daha iyi. Burada işte ayarları var. Sonra buradan mesela bunu tam bilmiyorum. Burada bilgiler falan var. Arkadaşlar buradan şuradan böyle bir şey ayarlayabiliyorsunuz. Buradan mesela tekerleğin rengini ayarlayabiliyorsunuz böyle. Efektini ayarlayabiliyorsunuz. Ama ben bunları driver üzerinden ayarlıyorum.
Arkadaşlar şimdi SteelSeries'in sitesinden özelliklerini anlatacağım. Tecrübelerimi ve önerip önermediğimi sonra söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bir sistem bulunuyor switchlerde. Bu daha iyi bir ses çıkmasını ve daha uzun ömürlü olmasını sağlıyor. Bu şekilde manyetik gibi bir şey herhalde, aynen. Bir de arkadaşlar sol tık daha çok şunun gibi, sağ tık da bunun gibi çıkıyor. Şu şekilde dinleteyim. Bu sol tık, bu sağ tık. Bunun gibi. Arkadaşlar normal Prime'e göre sensörü de farklı. Bu arada Prime Plus'la da çok bir fark yok bence. Yani kablosuz olması farkı var. Bir de OLED farkı var. Yani altında bir tane OLED bir ekran var. Ama kablosu çok hafif, yani hissettirmiyor oyundayken. Ucuz kablolar gibi çok sıkıntı olmuyor. 450 IPS özelliği var. 50G hızlanma özelliği var. Sonra arkadaşlar bunlara driver'da bahsedeceğim. Mat yüzeyi var. Burayı bahsettim zaten. Sonra arkadaşlar tüm tutuşlara uygun. Ben oyundayken bu tutuşla tutuyorum. Normal günlük kullanımda da bunun gibi tutuyorum. Şu ikisinin arası ama genelde. Boyutlar bu şekilde. Yani gayet rahat bence. Sonra 71 gram. 100 milyon tıklama ömrü var. Arkadaşlar şimdi driver'ı da SteelSeries driver yazınca çıkıyor zaten. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan indirebilirsiniz. Bulamazsanız bana Discord'dan yazın, atarım. İndirdikten sonra arkadaşlar kurulumu yaptıktan sonra giriyorsunuz. Kurulumu next next diyerek geçersiniz. Ama sonarı kapatın. Yani SteelSeries bir kulaklığınız yoksa sonarı kapatın. Ses bozuluyor çünkü. Yanlışlıkla açarsanız da ayarlardan buradan kapatabiliyorsunuz. Momenti de bu iyi bir şey yapınca kayıt alıyor yani oyunda. Mesela ben bunu CS'de 3 kill alınca ya da bıçakla kill alınca diye ayarladım. Kayıt alıyor otomatik. Burada aim antrenmanı falan var. Bu da güzel bir şey. Şimdi arkadaşlar asıl bizim ilgilendiğimiz kısım burası. Buraya gelince çıkıyor zaten Prime Plus diye.
Ben iki tane profil atadım. Buradan new diyerek atayabiliyorsunuz. Şuraya tıklıyorsunuz, new diyorsunuz, atıyorsunuz profil. Şimdi arkadaşlar bu şekilde anlatayım. Buradan ekranı ayarlıyorsunuz. İstediğiniz fotoğrafı koyabilirsiniz. Şu anda hiçbir şey yok. Ben de birazdan koyup göstereceğim. Bunu açarsanız fotoğraf koyabiliyorsunuz. Bunu kapatırsanız SteelSeries'in kendi logosu geliyor. Bu şekilde. Sonra arkadaşlar şuradan tekerleğin rengini ayarlayabiliyorsunuz. Şu şekilde istediğiniz gibi, yani tüm renkler var. Değişik modları da vardı da şimdi bulamadım. Yani vardı diye hatırlıyorum. Tam hatırlamıyorum ama. Mesela şimdi orijinal renginde dursun. Sonra buradan şey atayabiliyorsunuz. Makro atayabiliyorsunuz. Buradan DPI'yi ayarlayabiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar burayla hiç oynamayın. Bu özellik çok iyi. Bunu sıfıra getirirseniz, buraya getirirseniz normal bir mouse oluyor. Ama buraya çekerseniz bu şekilde hareket ettirdiğinizde anlarsınız zaten dümdüz çizgiler yapmanıza işe yarıyor. Yardımcı oluyor yani. Mesela pikleyecekken kafa hizasına koydunuz, çıktığınız gibi tık diye vurmanıza yardımcı oluyor. Yani çok da öyle değil de tam anlatamadım, anladınız işte. Buradan herzini ayarlayabiliyorsunuz. Bunu sürekli binde kullanmanızı öneririm. Bunu yükseğe çekerseniz mouse'u mesela şöyle oynattığınızda bile, hafif havada kalkıkken oynattığınızda bile şey yapar, algılar ama bunu düşüğe çekerseniz çok az kaldırdığınızda bile algılamaz. Ben bunu tam burada kullanıyorum. Hatta şöyle yapabiliriz. Sonra bir tane fotoğraf koyalım arkadaşlar. Buradan edit diyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Buradan ben resim seçeceğim. Bir tane silah resmi seçtim mesela. Bu arada 96'ya 24 olması lazım. Bu üstündeki parçacıkları ayarlıyor. Bunu aktif kullanıyorum ben. Done diyorsunuz. Bu şekilde oldu. <clears throat> Arkadaşlar ayarlar bu şekilde. Şimdi oyun profilimi göstereyim.
Arkadaşlar, oyun profilimde bu şekilde. Bunu bir de kullanıyorum. Çok olunca da çünkü kontrolü zorlaştırıyor. 1150 DPI, bu kendinize göre ayarlayacaksınız. Işığı kapalı kullanıyorum. Çünkü yani oyuna odaklanıyorsunuz, mouse'a değil. Yani bu şekilde arkadaşlar. Tavsiyelerim de yani güzel bir mouse, parasını hak ediyor bence. Yaşadığım bir sorun çok nadir olsa da belki benimle alakalıdır. Yani çok hızlı hareket ettirdiğinizde şöyle yerden özellikle şöyle sıkışıyor arada kablo arasına. Kablo hafif bir kablo olduğu için. Yani o da çok az oluyor. Çok büyük bir sorun değil bence. Onun dışında sorun yok yani. Oyun testi koymadım videoya. Çünkü yani mouse gayet güzel. Kablosuz almayı düşünüyorsanız bence gereksiz yani. Onun üstüne biraz daha koyup daha iyi mouse'lar alabilirsiniz. Superlight gibi daha iyi mouse'lar alabilirsiniz biraz daha koyup. Ama kablolusu çok mantıklı. Yani fiyatı da ucuz bence. Yani bu standartlarına göre. Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.